Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün gün boyu beraberiz. Şimdi şöyle bir durum var. Ben doktora gideceğim birazdan. Ee, göğüs hastalıkları bölümünden randevu aldım kendime. Ee, öksürüğüm, hırıltım çok şiddetli şekilde devam ediyor. Ee, göğüs hastalıkları doktoruna göstermek istiyorum kendime. Bronşit olmuş olabilirim, zatürre olmuş olabilirim. Yani on beş gün oldu neredeyse ve gerçekten nefes alırken bile, konuşurken bile yoruluyorum. Eski performansım yok. Yani seri konuşamıyorum, böyle bir şeyler oluyor. Bir gidelim görünelim. Ondan sonra da durumu değerlendirelim bakalım ne olacak. Şu anda doktor yerine geldi ve ben de sıramın gelmesini bekliyorum. Biraz kalabalık ortalık. Bakalım ne diyecek doktor, çok merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle oldu. Röntgen filmi çekildi. Yani ciğer filmi çekildi röntgen olarak. Ee, doktor bazı şeyler sordu. Yani işte e, kokuya karşı alerjin var mı? İşte daha önce sana astım tanısı konmuş. Bütün e-nabızdaki özgeçmişime baktı. Ben de ona söyledim. Yani bakın dedim, yani bu alerjik bir şey değil. Yani ben normalde bu kadar şiddetli hastalanan e, bir insan değilim. Yani ayaktan atlatırım. on beş yirmi gündür böyle çok şiddetli ciğerden ciğerden bir öksürüğüm var. Yani bu böyle mevsimsel, benim mevsimsel hastalıklarım hiç olmuyor ki, yani öyle bir şeyim yok. Yani bu bir mikrobik bir şey. Kızım hastaydı, bana ondan geldi diyorum. Ee, yok arkadaş, dinletemiyorum. Gerçekten dinletemiyorum. Ben var ya böyle on beş gündür bu doktorlarla artık kafayı yiyeceğim ya. Tutturmuşlar yani, kusura bakmayın ama yani her giden hasta alerjik değil yahu. Alerjik mevsimsel, alerjik mevsimsel. Ne mevsimseli? Ciğerim parçalanıyor, ciğerim. Öksürmekten bronşit yahu. Bronşit tanısı kondu. Anladın mı? İlerisi zatürre. Zatüre, zatüre neyse artık. Bronşit tanısı koyuyor doktor ve bana verdiği ilaç ne biliyor musunuz? Bu. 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 Bu benim bronşitimi, o ciğerlerim parçalanan öksürüğümü bu düzeltecekmiş. Pes diyorum, başka bir şey diyemiyorum. Ben kendime eczaneden gittim, eczaneye bir de şunu aldım. Bronşit şurubuymuş bu. Yurt dışından geliyormuş. Ee, çok iyi bir şurup olduğunu söyledi eczacı. Ee, bunu da kullan dedi. Üç gün içinde hafifleme hissedeceksin dedi. Yani onu kullanacağım. İşte antibiyotiğim vardı. Ona devam edeceğim.
Bilmiyorum ya. Ya umarım en kısa zamanda atlatırım. Yani gerçekten çok üzüyor bu durum beni. Performansımı düşürüyor. Kozalak şurubu yazıyor birçok izleyici. Onu da alacağım. Sordum, eczanede yoktu. Aktar'a falan gideceğim. Yani Rabbim şifa versin benim gibi olan bütün hastalara ya da hasta olan herkese şifa diliyorum. İçinde kendim için de şifalar diliyorum. Rabbime sığınıyorum. Geçecek biliyorum. Ama yani özel hastaneye gidiyorsun. Röntgen çekten benim özel sigortam var. Sıkıntı yok, ben para vermedim bunlara. Ama hani olmayan insanlar gidiyor, bin bin beş yüz lira muayeneye veriyorsun. Röntgene bir o kadar veriyorsun. Yani iki bin, üç bin, dört bin lira masraf ediyorsun. Yani doktor sana diyor ki alerjik. Ne alerjiyi ya? Ne alerji? kırk yaşıma gelmişim. Alerjik olmamışım. Bir mikrop var yani, bir salgın var piyasada. Bunu hiçbir doktor kabul etmiyor. Ama ben birkaç ay önce okudum biliyor musunuz? Japonya'da yeni bir salgınmış. Bu Türkiye'de birkaç kişide görüldüğü yazıyordu o zaman. Yalnız bunu duyurmadılar. Bunu yaygınlaştırmadı. Yani bunu kabul etmediler. Etmiyorlar. Ya ben kimi görsem, kimi kimi dinlesem, ha çocuk işte yirmi gündür hasta, bir aydır hasta, işte burnu yeşil yeşil akıyor, işte kurtaramıyoruz, çok öksürüyor, durmuyor, geçmiyor, ateş oluyor falan. Yahu alerjik deyip geçmeyin ya. Mevsimsel alerjik, mevsimsel yemişim mevsimini. kırk yaşıma kadar mevsimsel alerjiye kapılmamışım ben de. Bu sene mi oldu yani? Verin doğru düzgün ilaçlar yahu. Vallahi geçmezse bir hafta sonra bir doktora daha gideceğim. Yani bronşit, bronşit tanısı konmuş bir hastaya bu hap olur mu ya? Lütfen aramızda sağlıkçılar varsa, doktorlar izliyorsa, ben mi yanlış biliyorum, ben mi yanlış düşünüyorum, yoksa doktorlar mı çok basite alıyor bu rahatsızlığı? Ya kafayı yiyeceğim vallahi bu alerjik tanısından ya. Herkes alerjik değil yahu. Hastayız be. Vallahi billahi sinirim had safhada ya. Dün bütün gün ağladım biliyor musunuz sinirden? Nefes alamıyorum ya öksürmekten. Ya evin işini yapamıyorum ya. Bir sinir geldi bana var. Bütün gün ağladım. Gözlerim böyle davul gibi oldu. Hala bile şişliklerim olabilir. Ya çok özür dilerim, çok uzun konuştum ama ya eminim benim gibi birçok kişi var aranızda bu rahatsızlığı yaşayan. Yani ne diyeyim, Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Ay, öksürmekten bile yürüyebilsem. Arkadaşlar şimdi ben birazcık hava almaya çıktım. Evde çok bunaldım, çok sıkıldım. Ev beni boğdu resmen. Ee, biraz yürürsem, biraz hava alırsam iyi olur diye düşündüm. Ah, ama gerçekten ciğerler beni çok zorluyor. Çok tempo yapmadan şöyle bir saat kadar bir ortalıkta dolanacağım. Yürüyeceğim. Ondan sonra dönüşte de markete uğrayacağım falan filan. Şimdi yürüyüş yapıyorum yani.
Şöyle etrafı göstererek biraz sohbete devam edelim. Dün on dört bin adım attım. Her gün rutin çıkmaya devam edeceğim yürüyüşüme. Bugün de on üç on dört bin adım atmayı hedefliyorum. Ee, zamanla zamanla bu artabilir, azalabilir. <laughs> Bazı günler değişkenlik gösterebilir. Ama hastayken çıkıyorsam bence sağlıklıyken, e, çok daha fazla çıkabilirim diye düşünüyorum. Ay bakar mısınız ağaçların güzelliğine? Bahar iyiden iyiye kendini göstermeye başladı. En sevdiğim bahar ve yaz ayları. Çok heyecanlıyım, yaz geliyor. Tabii ki de benim bir en az beş altı kilo hızlı bir şekilde de vermem gerekiyor. Vereceğiz Allah'ın izniyle. Bugün bir tatlı yapmayı düşünüyorum. <laughs> Bakar mısın, yürüyüş yapıp da üstüne tatlı yapmayı düşünüyorum demek. Ya denemek istiyorum. Gördüm, çok hoşuma gitti. Yani evdekiler de birer dilim yerler. Hoşlarına gider diye düşünüyorum. Ee, dönüşte markete uğrayıp malzemelerimizi alırız. Ve tatlımızı beraber yaparız. Sizin de yapabileceğiniz çok basit bir tarif. Çok böyle fresh, tam böyle bahar aylarına yakışır bir tarif olacak. Kaçırmayın, birazdan yapacağız yani beraber videoda. Ağacın güzelliğine bakar mısınız? Top top. Çok güzel ya. Mis gibi de kokuyor, tam ilkbahar. Yürümeye devam. Emlak konutları tarafındayım. Komple bir emlak turu yapacağım valla. Arkadaşlar şu an çok sıkıntıdayım. Valla telefonumun ve saatimin şarjı bitmek üzere. Eve az kaldı ama daha bin bin beş yüz adım yapacağım yani eve gidene kadar. Gördüğünüz gibi neredeyse on bir bin adımdayım. Şarjım bitmek üzere saatimin. Telefonumun da öyle yüzde on falan kaldı. Şimdi, şimdi markete gireceğim. Oradan bir şeyler alacağım. Şarjım yettiğince de videoya devam etmeye çalışacağım. Ahududular ne kadar güzel. Çağla var. Evet, çileğimi aldım. Şimdi kedi dili bisküvi bulmam lazım. Acaba kedi dili bisküviler nerede? Aha da buldum galiba. Ne kadarmış fiyatları? Evet, kedi dili bisküvi alıyoruz. otuz iki liraymış. Bir paket bana yetiyor.
Bir de Harvest'ın krem şantisini alacağız. Evet, alacaklarımı aldım. Ve eve gidelim. Evet, marketten alacaklarımı aldım. Eve gidelim. Birazcık dinleneceğim. Ondan sonra da hemen o muhteşem tatlımızı yapacağız. Ramazan ayına yakışır bir tatlı olacak. Hafif, lezzetli, keyifli bahar tatlımızı beraber yapacağız tabii ki de. Uhu, seçim yaklaşıyor. Oylar kime gidiyor? Söylemiyoruz. <laughs> Siyaset konuşmuyoruz. Tanıdıklarımızla, sevdiklerimizle, ailemizle, arkadaşlarımızla siyaset konuşmuyoruz. Neden? Çünkü gerek yok. Anladın mı? Çünkü hep sonunda tartışma çıkar. Hep biriler, birileri üzülür. Birilerinin kalbi kırılır o tartışmaların sonunda. O yüzden yakınlarımıza, sevdiklerimize siyaset konuşmuyoruz. Herkesin fikrine saygı duyuyoruz. Ben konuşmamayı tercih ediyorum. Öyle ortamlarda da çok bulunmuyorum açıkçası. Yanımda konuşulduğunda da konuyu kapatır mısınız? Ben karışmak istemiyorum bu konulara ve konuşmak istemiyorum sizinle diyorum. Fikrim sorulduğunda da cevap vermeme hakkımı kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. Çok yoruldum yalnız var ya, bittim. Ay, az kaldı, eve varmak üzereyim. Çok şükür eve geldim arkadaşlar. Buyurun size zayıflamanın bedeli. on iki bin üç yüz doksan iki. Zayıflamanın bedeli böyle oluyor. Ağır oluyor ama çok tatlı oluyor meyveleri de. Yapacak bir şey yok. Çok yoruldum. Gerçekten çok yoruldum. Zaten rahatsızım biliyorsunuz. Konuşmakta zorlanıyorum. Bir eve gireyim, dinleneyim. Haydi bakalım. Bittim lan, bittim bittim. Çok yoruldum. Şimdi bir saat dinleneceğim. Evet, yeterince dinlendim. Ne yapıyoruz? Tatlıya geçiyoruz. Kameram yamuk. Okey, böyle daha iyi galiba. Evet. Evet, ne yapıyoruz biliyor musunuz? Kedi dilli, e, muhallebili, çilekli bir sütlü tatlı yapıyoruz. Yani ne dene, ne denebilir buna? Kedi dilli, çilekli, ne desek acaba? Neyse, bilemedim adını ya. Ona bir isim buluruz ya biz. Hemen muhallebisini hazırlıyoruz. Sonra da çilekleri hazırlayacağız. Şimdi geliyorum hemen. Evet. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Çok pratik. Herkes yapabilir. Genç kızlar yapabilir. Anneler yapabilir. Herkes yapabilir yani. Öğrenciler mi öğrenciler yapın yani, çok basit. Hemen başlayalım. Öncelikle bir su bardağı şeker koyduk.
iki yemek kaşığı, yani şu kaşıkla, şu kaşıkla iki yemek kaşığı normal un koyduk. iki yemek kaşığı mısır nişastası koyduk. Ve bir litre süt. Kapattıktan sonra içine bir tane vanilya koyacağız ve bir paket toz krem şantiyi on on beş dakika e, muhallebi soğuduktan sonra içine koyup çırpacağız beraber. Hemen muhallebi pişirmeye başlayalım. Ne dersiniz? Bence çok tatlı olur. Ocağa geçelim. Bir paket kedi dili bisküvi şimdi muhallebimi yaparken küçük küçük parçalara ayırıp bunun içine e, kıracağım. Yani düz olarak tepsinin dibine de dizebilirsiniz süte batırıp. Ama ben öyle yapmayacağım. Muhallebiyle karıştıracağım. O zaman çok daha bence güzel oluyor. Bu şekilde. Yani böyle gördüğünüz şöyle birkaç parçaya böleceğim yani. Biraz neden bunlar böyle sert bölünüyor anlamadım İnşallah. Tarihine de bakmıştım gerçi ama. Bu şekilde böleceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi muhallebimiz birkaç dakikadır bu şekilde kaynıyor. Şimdi bunu kapatıyorum. Bir on dakika soğumaya bırakıyorum. Ondan sonra içine krem şanti koyacağız. Dondurucuda çilekleriniz varsa dondurucudan da kullanabilirsiniz. Taze çilek de kullanabilirsiniz. Ben taze çilek kullanmayı tercih ettim. Üzerine sos için. Bu benim kullandığım çilek yarım kilo, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, şimdi çilek sosuna geçiyoruz. İsterseniz vişne de kullanabilirsiniz. Canınız ne istiyorsa, ben çileği tercih ettim. Yarım kilo çileklerimizi doğradım. Çilekleri bir çay bardağı şeker, toz şeker. Ondan sonra iki yemek kaşığı mısır nişastası.
Ve bir su bardağı su. Bunu bu şekilde pişirmeye başlıyorum. Kaynamaya başlayınca bir iki dakika hemen kapatacağım. Haydi bakalım, kaynamaya bırakalım. Arkadaşlar bana çileklerin rengi çok boz geldi, böyle beyaz geldi. <coughs> İstediğim gibi renk vermez diye dondurucudan da birkaç tane çıkarttım, koydum. Hani ben taze olsun istedim ama sanki dondurucudakileri kullansam daha güzel olurmuş. Bunları şimdi tekrardan yerine koyacağım. Yani dondurucuda sizde varsa bence siz direkt dondurucudan kullanın. Sosumuz olurken biz de hemen muhallebimizi tamamlayalım. Bir paket krem şanti döküyorum şöyle şu şekilde. Süt eklemiyorum, zaten yeterince cıvık. Ve bunu karıştırıyorum. Arkadaşlar şimdi kedi dili bisküvileri bunun içine hepsini koyuyorum tencerenin içine. Bunun böyle sert olduğuna bakmayın. Herhangi bir şeyle de ıslatmanıza gerek yok. Muhallebi onu o kadar güzel ıslatıyor ki hiç sert kalmıyor, merak etmeyin. Evet arkadaşlar, çilek sosumuz hazır ve hemen tatlıyla buluşturalım. Şöyle bir iki dakika kaynadı. Kıvamı da böyle bu şekilde yeterlidir. Şöyle birazcık sıcaklığı çıksın bir beş dakika. Ondan sonra hemen tatlımızla buluşturacağız. Evet arkadaşlar, şimdi çilek sosuyla buluşturma zamanı.
Evet, muhteşem tatlımız hazır. Soğuyunca akşam tadına bakarken size göstereceğim. Arkadaşlar, Amazon Prime'da e, bir diziye başladım. Düğüm diye. Mutlaka izleyin. Bence çok seversiniz. E, ben şimdi biraz onu izleyeceğim. Esila okuldan gelecek o arada. Yani kendimi şimdi birazcık dinlenmeye alıyorum. Hemen size şeyi de göstereceğim. Hani şeyini, filmin kapak mı, görüntü mü ne işte bir şey. Şu. Üçüncü bölümde falanım. Dün gece başladım. Çok hızlı bir şekilde izle, izleniyor yani. Çok izlettiriyor kendini. Mutlaka izleyin bak, bayılırsınız. Şimdi ben bunu devam edeceğim. Şöyle ışığın altında konuşayım sizinle de. Karanlık olunca, yani akşam olunca başlıyor bizim görüntü kaliteleri bozulmaya. Sorsan iPhone Pro Max. Gece çekimini hiç beğenmiyorum açıkçası. Şimdi bu akşam Cihan'cığım iftara bizimle birlikte değilsin. Değil. Anladın mı? İşi var. O yüzden o iftara bizimle birlikte katılamayacak. Ee, biz e, Esilacığımla beraber iftar yapacağız. Yani ben film izledim. Birkaç bölüm izledim. Çok heyecanlı, çok sürükleyici gidiyor çünkü. Ee, Esilacığım okuldan geldi. O da biraz dinlendi. Biraz keyif yaptı. Ondan sonra hani günün yorgunluğunu attı üstünden. Şimdi ben ocakta burada yemek ısıtıyorum. Bize göre çorba ısıttım. Yani Esilem'le ikimize kadar çorba ısıttım. Şimdi burada yağımızı kavuruyorum. Patates köfte yemeğim var. Ondan sonra da e, makarnam var. İşte bu şekilde biz şimdi kızçemle birlikte iftar edeceğiz. Kendinize... Ay ben ne yapıyorum? Videoyu kapatıyorum. Bakar mısın salaklığıma? Öyle yani. E, şimdi masam da hazır gördüğünüz gibi. Bu şekilde ve sonrasında da birlikte tatlının tadına bakacağız. Çok merak ediyorum nasıl olduğunu. Çok güzel görünüyor çünkü. Bu şekilde. Estocuğum, sana bir soru.
Evet.
Sen Düğüm denen filmi izledin mi?
Hayır.
Efsane güzel dizi.
Ne, ne, nasıl bir dizi?
Şey Prime, Amazon Prime'da.
Walking Dead yeni bölüm geldi.
Hadi be. Çok sürükleyici biliyor musun? Aşırı güzel yani.
Hmm.
Tavsiye ederim bismillah.
Ben öncelikle Michonne'un filmini izliyorum. Dizisini pardon.
Bence bunu da izlemelisin.
Bu arada size bir haberim var.
Ne haberi?
E, seninle ilgili haber. Esila iki gündür hani burun damlası çok kullanıyordu, onsuz yaşayamıyordu ya.
Bırakıyorum.
Esila bırakma kararı aldı. <laughs> Yani bu bağımlılıktan ben kurtulabilirim dedi. Ya ameliyat olmak istemiyorum dedi.
Ya hayır, o da çözüm değil ki ameliyat olmak.
O da çözüm değil, tekrarlayabiliyormuş çünkü birçok doktorla konuştuk biz. Yani Esila burun spreyini dün gece sadece bir kere sıktı, çok sıkıştı. Gündüzleri hiç kullanmıyor, böyle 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 derken günde bir kere derken hiç kullanmamaya başladı birkaç gün sonra. Yani tabii ki bunun için zorlanıyor.
Bugün hiç tıkanmadı burnum. Mesela dün tıkanmıştı bu saatlerde.
Harika işte bak.
Şu an çok az tıkalı. O da tek burnum yani.
Hı hı. Faydası olacak demek ki. Ben buna çok seviniyorum tabii ki.
Olacak.
Türk kahvesi içmeden günü bitirmek bana yakışmaz diye düşünüyorum. O yüzden de şimdi bize Ekrem Can'a, Cihan'a ve bana Türk kahvesi yaptım. Mis gibi. İçeceğim şimdi. Afiyet bal şeker olsun. Olsun yani. İçen herkese de olsun şimdi. Evet, kahvelerimiz hazır. Aa, nasıl şekil oldu üstüne baksana. Arkadaşlar şimdi tatlım her ne kadar darma duman görünse de e, bu muhallebili tatlılar böyle oluyor. Yani böyle bir parça aldığınız zaman böyle bir e, şey oluyor. Salıyor kendini yani. E, bu zaten kaşıkla yenen bir tatlı. Hani çok çok böyle çatalla yiyebileceğiniz bir tatlı değil. Biraz da dağınık kalmış bizimkiler. Lezzeti güzeldi. Ben beğendim. Ekremcan beğendi. Cihan beğendi. Fakat Esilam <coughs> buradan konuşacağım. Çok Esilam'ın damak tadına hitap etmedi. Sanırım çikolatalısını yapmıştım ya, onu daha çok sevmişti o zaman. Bu çileklerin pişmesi onun hoşuna gitmedi. Yani o çileği böyle diri diri seviyor. Neyse, yapacak bir şey yok yani, yenecek bitecek bir şekilde yani. Çocuklara yarın e, yedireceğim tekrardan, ikişer dilim yedireceğim yani, ben size öyle söyleyeyim. Söylüyor. Diyor ki bana o çilekleri tek verseydin çikolataya bandırır yerdim diyor. Tam sana yarın çilek de alacağım, söz. Bu video bu kadardı. Kendinize çok iyi bakmayı ihmal etmeyin. Kocaman öptüm. Bay bay.